Klasik mantar yemeklerinden bıktıysanız eğer bu tarifi kesinlikle size öneriyorum. Çünkü bu tarife aşık olacaksınız. Bu arada benim mantarlarım çok sert ve kütür kütürmüş. Bunun sebebini bilen varsa eğer yorumlara yazarsa sevinirim. Çünkü daha önce aldığım mantarlar hiç böyle çıkmamıştı. İlk defa bu durumla karşılaşıyorum. Bu tarifi yapmaya başladıktan sonra normal mantar yemeği yapmadım. Açıkçası eve mantar aldığımızda sürekli olarak bu tarif geliyor aklıma. Artık normal mantar tarifi yapmak bile gelmiyor içimden. Çünkü bu tarif o kadar güzel ve harika oluyor ki kesinlikle denemeniz gerekiyor. Bu arada kızlar, benim hala keşfet engelim kalkmamış durumda. Eğer yorum yapıp bana destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Tabii ki beğeni yapmayı da unutmayın lütfen. Bunu kavanoz vardı. Geçen sefer kavanozla yapmıştım. Ama bu sefer taze sebzeler ile yaptım. Görüntüsü de tadı